Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz madenler aslında ev.
Evet arkadaşlar, zombilerin evi bu. Şimdi içlerine gireceğiz.
Hülo zengin, bu benim evim, bu benim evim. Altın olan benim evim.
Tamam Nob zombi senin olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
O zaman Zümrüt de benim evim zengin. Zümrüt olan da benim olsun.
O zaman elmas olan da benim evim. Haydi hemen girelim, çok güzel gözüküyor.
Evet, korkunç zombiye ev kalmadı.
Zengin sorun değil, ben sırayla zombi çetesinin evinde kalırım. Mesela bir gün nob zombinin evinde kalırım, bir gün aç zombinin, bir gün insan zombinin. Haydi hemen evlerin içine girelim.
Tamam, evlere giriyoruz. Arkadaşlar Hasan Usta evlere efsane yaptı. Biz gezdik, şimdi zombiler gezecek. Sizler de eminim ki beğeneceksiniz arkadaşlar. Hemen şöyle açılışını falan göstereyim. Bakın arkadaşlar, Elmas evin girişi burası. Elmas eve girmeden önce ufak bir ricam var arkadaşlar. Bakın hızlı konuşmaya çalışıyorum çünkü...
Sizin canınız sıkılmasın diye arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu dediklerimi yaparsanız bu tarz videolar daha fazla gelir.
Evet, nasıldı ama bayağı hızlı konuştum bence.
Evet zengin, haydi hemen benim eve girelim.
Tamamdır, giriyoruz insan zombi. Arkadaşlar insan zombinin evinin girişi böyle. Elmastan bir ev.
Ben de kendi evime giriyorum. Dur dur bekle, zengini bekle. Nob zombi en güzel ev seninki. Gerçekten mi? Oley be, oley be. Evet arkadaşlar, Nob zombinin evi birazcık garip. Siz de görünce şaşıracaksınız.
İnsan zombi geliyor musun?
Geliyorum geliyorum.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi evin içi böyle. Burada ufak bir akvaryum var bakın. İçinde balıklar yüzüyor. Çok tatlı değiller mi? Aslında biliyor musunuz kayıp balık Nemo falan var ya. Ondan alacaktım da biraz pahalıydı. Balıkçı bizi dolandırmaya çalıştı.
Keşke onlardan alsaydık.
Ya onlardan alacaktım da bir milyon dolar dedi ya. Ufacık balık bir milyon dolar eder mi? Her neyse. Bak burası oturma odam böyle. Ve burası da yatak odam. Bence burası da çok güzel.
Zengin çok teşekkür ederim. Harika gözüküyor. Arkadaşlar zengin o evi gezdirirken biz de hemen aç zombinin evine girelim. Bakın arkadaşlar, olabildiğince hızlı göstermeye çalışıyorum sizin canınız sıkılmasın diye. Aç zombinin evi böyle açılıyor. Haydi gel aç zombi, takip et beni. Evinin girişi de burası ve burası arkadaşlar. Aç zombinin evi de gerçekten çok garip. Bakın şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşağıda mutfak var. E peki diğer alanlar nerede diyeceksiniz. Mesela yatak odası falan.
Evet fakir, burası ufacık bir yer ya.
Merak etme aç zombi, izle şimdi. Hazır mısın? İşte dönüyor.
Oha, ne oluyor fakir?
Aç zombi, bu böyle dönüyor, sen de diğer odalara geçiyorsun. Bak şimdi. İşte gidiyoruz. Bak aç zombi, görüyor musun?
Allah! Aşağı düşüyordum.
Aç zombi, dikkatli olman lazım. Senin evin böyle işte.
Vallahi güzel olmuş, güzel olmuş da alışmam birazcık zaman alacak. Fakir gerçekten beğendim ya.
Demiştim sana aç zombi. Haydi gel şimdi hemen diğer odalara geçelim. Ama şimdi bu tarafa dönecek, beklememiz lazım.
Evet şimdi haydi gel takip et beni. Burada da yatak odam var, baksana.
Olamaz fakir. Of ayağım.
Ya dikkat et diyorum sana.
Fakir ne yapayım, alışamadım da. Yatak odam da harikaymış. Çabuk fakir çabuk. Hemen diğer odaya geçelim.
Tamamdır aç zombi, hemen diğer odaya geçiyoruz. Şöyle zıpladım. Evet bekleyelim birazcık. Şimdi geçelim, haydi gel.
Geliyorum fakir.
Bak burada da banyom var, nasıl ama? Son oda da burası.
Allah! Evet fakir. Banyo da güzelmiş ya. Süper ya süper. Ulan bu ev hem eğlenceli hem de kocaman fakir. Her odası farklı.
Evet aç zombi. Beğeneceğini biliyordum. Ben de senin evini çok beğendim. Sıra Nob zombinin evine. Haydi hemen onun evine gidelim. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar sizler de en çok beğendiğiniz evi yorumlara yazmayı unutmayın.
Geldim fakir, geldim dostum. Vallahi evim harikaymış, ben çok beğendim.
Tamam, ben sırayla hepinizin evinde kalacağım zaten. Ben var ya en şanslılarınızım. Çünkü hepinizin evinde kalabilirim.
Aynen öyle korkunç zombi. Merak etme dostum, bizim evlerimiz senin evin sayılır.
Çok sağ ol aç zombi.
Ne demek? Haydi bakalım Nob Zombie'nin evine gidelim hemen.
Evet, biz insan zombinin evini gezdik. İnsan zombi, kapıyı kapatırsın.
Tamam zengin.
Haydi bakalım sıra kimin evinde?
Zengin biz de aç zombinin evini gezdik.
O zaman sıra Nob zombinin evinde. Nob zombi inelim evine.
Hayır, ilk önce ben görmek istiyorum evin içine. Lütfen ilk önce ben göreyim zengin.
İyi tamam sen gör. O zaman gir aşağı ve bak etrafa. Bakalım beğenecek misin?
Tamamdır, iniyorum. Aşırı merak ediyorum, aşırı merak ediyorum. Ne oluyor? Olamaz. Olamaz, ne oluyor? Bu ne be?
<gasps> Demiştim sana. Birazcık garip evim var.
Zengin bu ne? Böyle kapı mı olur? Şuna baksana. Kapı nasıl açılıyor? Yolu kapatıyor.
Olsun olsun bir şey olmaz. Sen de arabalar gelmiyorken evin kapısını açarsın.
Tamam zengin. Şurayı bir kapatayım bakayım. Şuna baksanız arkadaşlar, zengin sana çarpacak.
Merak etme ben alışığım. Daha önceden gördüm senin evini.
Tamam zengin. Güzel olmuş aslında. Beğendim ya. Hemen içeri girmek istiyorum. Kapıyı açıyoruz yine. Evet arkadaşlar, kapı açıldı. Haydi bakalım aşağı iniyorum ben. Bakalım nasılmış evim. Vay canına, bu ne böyle? Oha! Zombi resimlerine bakın. Çok güzel. Bir sürü zombi resmi var. Ya keşke benim fotoğrafımı da koysalardı.
Nob zombi istersen hemen koyalım.
Olur zengin. Haydi koyalım dostum lütfen.
Tamamdır. Gülümse çekiyorum.
He, ne oluyor?
Evet çektim. Şimdi bu fotoğrafı bir yere koyabiliriz. Al bakalım bu fotoğrafı. Çerçeveletip asarsın tamam mı?
Çok sağ ol dostum.
Rica ederim. Evet Nob Zombi, evin bu kadar değil tabii ki. Evinde toplamda iki tane gizli geçit var.
Gerçekten mi?
Evet aynen öyle gerçekten. Şaka mı yapacağım? İki tane gizli geçit var. Bul bakalım bulabiliyorsan.
Tamam zengin, hemen bulayım. Şu resmi de yerden alayım da bakayım nasıl çıkmışım. Vay be, baya güzel, baya güzel. Beğendim ben bu resmi. Şimdi gizli geçitleri bulma zamanı. Arkadaşlar evimde iki tane gizli geçit varmış. Acaba nerede olabilir? Dur bakayım. Evet kesin burada, kesin.
Burada değil.
Bilemedin ama yaklaştın.
Yaklaştım demek ki. Tamam o zaman. O zaman burada olabilir. İşte buldum. Buldum buldum.
Tebrik ederim, buldun. Gir bak bakayım orası neymiş.
Hemen bakıyorum. Burası yatak odası. Çok güzel. Diğer gizli geçidi de merak ediyorum. Zengin, burası baya güzelmiş dostum.
Evet evet demiştim. En ilginç ev seninki ve aç zombininki. Aslında insan zombinin evi de ilginç ya. Akvaryum var evin içinde kocaman.
Ya hepimizin evi çok güzel. Her neyse arkadaşlar, diğer gizli geçidi bulmaya çalışıyorum. Nerede nerede bakıyorum. Buralarda yok, burada da yok. Zengin nerede bu ya? Zengin yok ki.
Bulamazsın onu, çok zor. Ama sanki birazcık yaklaştın.
O zaman zengin dur bir. Ben yaklaşınca sen bana sıcak de, uzaklaşınca da soğuk de.
Tamam, şu anda çok soğuk, donuyorum.
Tamam o zaman. Şu anda, şu anda nasıl? Sıcaklıyor mu?
Evet, birazcık sıcaklıyor gibi.
Tamamdır. Yaklaşıyorum dostum, yaklaşıyorum değil mi? Yaklaştım mı?
Çok sıcak. Bayağı yaklaştım, bayağı.
Tamam. Buralarda mı?
Aşırı sıcak. Güneşin yanındayız sanki.
Evet evet, çok yaklaştım. Kesin buralarda bir yerlerde. Burası mı yoksa? He? İşte buldum zengin, buldum.
Tebrik ederim, tebrik ederim. İşte orası. Haydi aç. Orada gizli bir şalter var.
Vay be. Şuraya bakın arkadaşlar. Televizyonun arkasında gizli bir şalter varmış. Ama gözükmüyor. Baksanıza.
Evet, o bloğun içinde saklı o gizli şalter.
Tamam tamam güzel. Beğendim ben bunu. Burası neymiş? Bakıyorum. Tuvalet mi? Ya zengin, ben de burasını bu kadar gizli yapınca ne bileyim böyle elmas odası falan sandım. Böyle gizli gizli madenler olacak, sandıklar olacak. O sandıklarda paralarımı saklayacağım.
Ya ne bileyim, Nob zombi, sen yine yaparsın oralara. Sandık falan koyarsın. Oralarda saklarsın paralarını.
Evet doğru.
<laughs> Ya Nob zombi ne yapıyorsun sen ya? Hasan Usta'yı neden öpüyorsun?
Ya teşekkür et dedin ya, ben de gittim öptüm. Ne bileyim Hasan Usta'nın böyle benden iğreneceğini.
Bana bak Nob zombi. Senden
Seni öpeceğim. Muah!
Uzak dur benden. Ne yapıyorsun sen? <coughs> Pü pü. Pü leş gibi leş.
Ya Hasan Usta öyle deme ama ya, dişlerimi daha yeni fırçaladım.
Ya leş gibisin ya. Git şuradan be. <laughs> Bir zombi öptü beni.
<laughs> Ya Nob zombi ne yapıyorsun sen ya? Hasan Usta'yı neden öpüyorsun?
Ya teşekkür et dedin ya, ben de gittim öptüm. Ne bileyim Hasan Usta'nın böyle benden iğreneceğini.
Bana bak Nob zombi. Senden iğrenmiyoruz aslında. Yanlış anlama ama sen bir zombisin yani. O bir insan. Ne bileyim, bir zombinin bir insanı öpmesi saçma yani, değil mi fakir?
Tabii ki saçma abi. Hem de aşırı saçma. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Zombiler insanları öper miymiş hiç?
Aynen öyle. Yani haklıyız değil mi? Sen de bize hak veriyorsun.
Tabii ki hak veriyorum.
Her neyse arkadaşlar, evleri gördük. Şimdi zombi kralın evine gidiyoruz. Çünkü zombi kralın çocuğu çok hızlı büyüyor.
Ne, çok hızlı mı büyüyor? Evet abi, ben de gördüm. Daha